Arkadaşlar bir tane erkek lütfen gel yazdı. Bu benim, bu da. Çok prensesim. Sonra bu evine geldik. <laughs> Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Lan bu nasıl bir halüsinasyon? Lan ışınlanıyorsun burada. Şimdi anladım. Ne yazdım arkadaşlar, ne? Çiğ köfte ayran mı sana hayran? Polis yok mu lan bu telefonda? <gasps> Oğlum polis yok, arayamıyorum. Bu biraz sapık bir insan sanırım. Bu ne, keko mu bu? Keko. Ama hiç yakışmadık. Yani kahverengi gözümüz ama yani keko gibi bu. Keko kıyafet giymiş lan bu. Keko. Sen bir keko musun? Neyi yazdım? Pişirebilir misin yazdın. Neyi yazdım ben de? Benim için pişirebilir misin? Tamam yazdım ben de. Benim için pişirebilir misin yazmıştı. Beni kullanıyor gibi de neyse. Biz öyle şeyler demiyoruz. Değil mi? Yiyor.
Şunları silelim. Beni köle gibi kullanıyor anlamayın. Neyse ben ona bir şeyler yapacağım da. Zamanı değil. Gece uyurken ölüye dönüşeceğim. Gerçekten. O orada uyurken. Haha. Ne yazdın kardeşim? Sansür yedin de biraz sapıksın yüzden sen. Sapık. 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 Oğlum senin ben sapıklığına sıçayım yani. Nasıl bir sapıklık abim? Ben bu kadar sapık olmadım ya. Evet tamam. Şurada tam. Ha, tamam yazdı. Şimdi arkadaşlar avatarımızı değiştirmeye sıkacağız. Ben çok heyecanlıyım. Abicim bu çok heyecanlı bir canavar yaratayım. Yok hiçbir şey olmasın isminde. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi efsane bir karakter yapacağım. Kako. <laughs> Fantastik bu rapçılar.
Kefo baba fantastike bu rapçiler. Otustike vandanlara. Çikifte hayran ben sana hayran el. Çok geç kalmayak. Hadi çok geç kal. Oy çek. Oy çek. O çek. O çek yaz. Oyu çek. Oyu çek. Sataşıyoruz. Bu adam beni hala banlamadı. Ben biraz deli miyim? Yoksa onu yedim mi dedim. Daha demin onu yedim mi dedim ben. Kefo baba lantastike bu rapçiler. Otustike vandanlara. Otur. Çıkıp kalk. Daha demin ne yaşandı? Daha demin ne yaşandı arkadaşlar, siz biliyor musunuz mu? Birazcık korku anı. Neredesin? Evet, böyle bir açıklama. Benim gerizekalılık seviyesi. Benim gerizekalılık seviyesi. İkinci bölüme bay bay.